Bugün Samsun ve hastanemiz için önemli bir gün. Çünkü ilkini yaptığımız, bir yıl önce ilkini yaptığımız zirvenin ikincisini bugün icra ediyoruz. Ve görüyoruz ki daha da geliştirilmiş, katılımcı sayısının daha da artırılmış ve e, ilginin çok daha yoğun olduğu bir zirveyle karşı karşıyayız. E, bu zirveler bizim için çok önemli, çok kıymetli. Özellikle sağlık turizmi açısından, açısından çok kıymetli. Çünkü bugün burada yaklaşık yirmi üç tane ülkeden iki yüz kırk katılımcının bir araya geldiği ve birebir görüşmelerin yapıldığı bir ortam olacak. Yaklaşık iki gün sürecek ve bu iki günlük süreçten çok verimli bir şekilde ayrılmayı düşünüyoruz. Burada yeni bir işbirliklerinin, yeni anlaşmaların, sözleşmelerin ve yeni strateji, stratejilerin oluşturulacağını düşünmekteyim. Geçen yılki yapılan zirvede yeni dostluklar kurmuştuk, yeni anlaşmalar yapmıştık. Bu zirvede bunun üzerine daha anlaşmalar ve diyaloglar, iletişimleri kurarak süreci daha da geliştirmeyi planlıyoruz. Bu tür etkinliklerin devam etmesini ve geliştirmesini arzu ediyoruz. Da Vinci diye tabir edilen, bilinen, dünyada ameliyatların robot teknolojisiyle yapıldığını gösteren bir cihaz. Bu cihaz birebir cihazın kendisi ve katılımcılar çok ilgi gösteriyor. Çünkü artık teknoloji ve ameliyatlar robot teknolojisine döndü. Hatasız, kusursuz, daha güzel ameliyatların yapıldığı bir teknoloji. Hastanelerimizde bu teknolojiyi sık sık kullanıyoruz.